Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Zor zamanlardan geçiyoruz. Ülkenin dört bir yanında sanki yangına teslim olmuş gibiyiz. Aslında bir şey seslendirmeye, okumaya mecalim kalmamış gibi hissediyorum ama yine de o duygu geçişlerini hayatın içinde bularak ve tekrar yaşamaya devam etme gücü yaratarak bir yerlerden tutunmak istedim herhalde. Zaman zaman kendi hayatımızın içinde de duygu geçişleri yaşarız ya, bir yandan kahkahalarla gülerken birdenbire gözyaşları içinde kalabiliriz. Bir an geçişidir, bir hatıra geçişidir. Bizi böyle duygulara sürükleyen. İşte hayat da böyle bir şey. İçin acısa da devam edebilmek. Buna benzer, bu duygulara benzer bir yazı yazmıştım yine blogda. Bir Gün isimli. Onu seslendirmek istedim. En uygunu bu geldi bugünkü ruh halime. Dinlediği eğlenceli şarkıya gülerek eşlik ederken aniden gözleri doldu ve yaşlar akmaya başladı. Bu şarkıcı öldüğünde annesi çok ağlamıştı. Şimdi ikisi de yoktu ve o ağlıyordu. Ölüm hayatla iç içe geçmiş, bağı kopartılamayacak denli kuvvetli bir zincir halkasıydı. Bunu her canlı biliyor, yine de kabul etme sürecini travmalı yaşıyordu. Meydandaki kalabalıkta onu göremiyordu bir türlü. Biraz önden yürümüş, dışarıda seni bekliyorum demişti. Ama onu göremiyordu. Yüzlerce insandan onu ayırt edeceğini biliyordu ama yoktu o insanların arasında. İçini kocaman bir sıkıntı kapladı. Telefonla aradı defalarca, ulaşamadı. Ümidini bu kadar çabuk yitireceğini tahmin edemezdi. Ne olmuştu bugün ona? Kendisi bile kendisini anlayamıyordu. En sonunda telefonla iletişim sağlandı ve buluştular. Sitem etmeyi sevmese de ederken buldu kendini.
Ağır ağır yokuşu çıktılar. Rüzgar saçlarını bayrak gibi dalgalandırıyordu. Bedenleri yokuşa ve rüzgara karşı koyarak ilerledi ve şarkıcının ebedi istirahatgahında durdular. Böyle bir manzaraya karşı ölü yatmak haksızlık diye geçirdi içinden. Ama kim bilir sessizlik çöktüğünde onlar bizden habersiz keyif yapıyorlardır diye bir başka düşünceyi de misafir etmeden yapamadı gülümseyerek. Rüzgar iyice hızlanmıştı. Geri dönüşe geçtiler. Bir kalabalığa denk geldiler. Birbirlerini kaybettiler. Çıkış kapısında bekleyeyim, nasılsa gelecek dedi. Ama dakikalar ona yıl gibi gelmeye başladı. Anlaşıldı. Bugün bu duygu beni hep tedirgin edecek diye düşündü. Kendini sakinleştirmeye çalışsa da ruhu bugünden huzursuz rolünü kapmıştı bir kere. Yokuştan yukarı çıktığını gördü. Ancak elini tutunca rahatladı. Beni bırakma dedi. Bu cümleyi yersiz buldu ama daha fazlasını haykırmak istiyordu. Haykıramadı. Onun yerine ağlamaya başladı yine. Birlikte geçirdikleri her günün kıymetini bilen biri olarak bu davranışlarını yadırgıyordu. Ama günün içine ölüm karışmıştı bir kere. Hem manen hem madden çok yakın hissetmişti bu duyguya kendini. Akşam olacak ve elleri bir sonraki buluşmaya ayrılacaktı. Bu yüzden daha sıkı tuttu. Gözleri nemli olsa da kalbini parlayan güneşe uzatırken ruhunu da deli gibi esen rüzgara bıraktı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.